Herkese merhaba. Hepiniz N B A Türkiye Fantezisi'nin beşiğine hoş geldiniz. N B A Sınırsız Fantezi hoş geldiniz. Sen de hoş geldin Şafak.
Hoş buldum, hoş buldum Fırat'ım.
Bugün Auction Draft özel bölümü yapıyoruz. Son yılların en popüler draft tipine özel bölüm çekelim dedik. Ama öncesinde bugün çok dramatik ranking değişimleri oldu. X rank değişimi. Bir bunlardan kısaca bahsedip öyle bir girelim diyorum.
Onlardan bahsetmeden önce özel deyince sana aklıma geldi.
Buyur.
Ben geçen bölüme özel bir tişört giymiştim fakat görüntü kaydımız olmadığı için istersen izleyici ve dinleyicilerimize onu da açıklamasını yapalım.
Ha. Yüzüklerin Efendisi tişörtü, e, yüzün etrafındaki e, yazı yazıyor. O, onu böyle bir gösteriyordu. Ve One G M to rule them all şakalarıyla <laughs> yayına giriş yapmıştık.
Aynen. Hepsi boşa çıkan şakalar.
Hepsi başa çıktı. İnşallah şimdi öyle bir şey olmayacak.
Bir teknik arızamız oldu ama yine de e, teşekkür ederim izleyicilerimize, dinleyicilerimize. E, izleyici sayımızda ilk güne göre yine bir yükseliş oldu.
Hı hı.
Henüz bu abone rakamlarına yansımadı ama e, umarız ki.
Abone rakamımız da an itibariyle yüz otuz sekiz. Sık soru geliyor.
Hı hı.
Sık beğeni geliyor. Güzel yorumlar alıyoruz. Bunlar bizi mutlu ediyor.
Evet, yorumlar çok güzel. Evet.
Bunlar bizi mutlu ediyor. Ee, daha fazla yorumlarınızı, abonelerinizi, linklerinize paylaşmanızı bekliyoruz. Şimdi gelelim değişimlere. Sabonis düştü yirmide.
Kim demişti acaba?
Sen mi? <laughs> Curry yükseldi on üçte.
Yani <laughs> kimler demişti acaba?
Kimler? Lamelo yükseldi yirmi üçte. Vallahi onu demedik.
Yok, bu yok bizde.
<laughs> Bunu demedik.
Bu bizde yok.
Buna şey, Giddey yükseldi yirmi yedide. Alınabilir her zaman buralardan dedik. Jalen Williams düştü yirmi beşte. Neden düştü? Belki bilmeyen vardır. Jalen Williams aslında geçen sezon playoff'ta sakat sakat oynamış. O ortaya çıktı. Yazın ameliyat oldu. Sağ elinden, dominant elinden ameliyat oldu. Şimdi geçen de hatta videolar düştü. dört beş gün önce scrimmage'da sol elle şut atıyor.
Hı hı.
Ee, bu direkt dört sıra koymuş. Zaten ilk e, mocklar açıldığında hatta on sekiz on dokuz falandı. Yani ona bakarsak altı yedi sıra koymuş gibi oluyor.
Hı hı.
Chet Holmgren keza düşüyor yirmi dokuz yirmi sekize. LeBron da otuz bire düşüyor. Tabii LeBron'da da sakatlığın etkisi var.
Sakatlık.
Şimdi e, biz bugün ne yapacağız Auction özel, özel bölümümüzde? İkimiz de onar tane oyuncu belirledik. Auction draft yapanlar bilir. Oyuncuların bir average değeri olur. Bir de projekte edilen değeri olur. Yahoo tarafından projekte edilen değeri olur. Biz e, o average değerlerine kıyasla en yüksek çıktıyı verebilecek oradaki projeksiyon bazlı oyuncularımızı sıralayacağız. İlk Şafak kendi onunu sıralayacak. Sonra ben kendi onumu sıralayacağım. Buyur Şafak'ım, söz senin.
Aa, burada sen çok güzel giriş yaptın. Hani bir ortalama olan e, bedel üzerinden aslında bu bedelin üzerinde performans vereceğini düşündüğümüz oyunculara gittik.
Hı hı.
Ee, bazıları çok olağan şüpheliler ki bizim sıralama yayınlarımızda da konuştuğumuz oyuncular. Bazıları da en azından e, benim listemde, senin listende de var gerçi ilk yüzde olmayan oyuncular.
Var. Hı hı.
Ee, biraz daha gözden kaçmış, belki hani sleeper diye adlandırabileceğimiz, çok daha ucuza mal edebileceğimiz oyunculara e, gidiyoruz.
Hı hı.
Birinci olan şüphelilerden biriyle gidiyorum. Derrick White. E, ortalama fiyatının oldukça üstünde bir, belki sekiz on dolar üzerinde bir e, fayda getireceğini düşünüyorum. Bunun çeşitli sebepleri var. Burada çok detaya girmeyeceğim çünkü zaten sıralamada Derrick White'a özel olarak değinmiştik. Ee, kısaca takımın şu anda iki numaralı opsiyonu, daha çok top elinde olacak. Savunma katkısı da düşmezse çok daha iyi katkı vereceğinden dolayı Derrick White'ın
Ufak bir ekleme yapayım. Ortalama yirmi altı dolara gidiyor on iki takım liglerde.
Hı hı.
Gidiyor derim average o. Ama benim girdiğim hiçbir ligde yirmi altı dolara gitmedi.
otuz beşten aşağı giden belki yoktur herhalde.
otuz beş aşağı gitmedi. <laughs>
İkincisi JamalMurray. Ee, sen sana zahmet ben söylediğimde şeyleri de söylersen e, ortalama şu an fiyatları.
Average'larını mı?
Evet, evet.
Tamam, bir saniye. Sen şey yap.
Ee, JamalMurray, Jamal Murray'de de şöyle bir durum var aslında. Bugün e, düştü şey e, Amerikan Mutfak'ta Kaan Kural'la e, İnan Özdemir de bahsediyordu. Biraz daha Jokic'i playoff'lara diri tutabilecek bir rotasyon kullanımı üzerinden.
Önemli veri.
E, bu dolaylı yoldan da doğru doğrudan da aslında Jamal Murray'e yarayan bir şey. Hem süre hem top kullanımı açısından. O yüzden e, bence yirmilerdeydi yanlış hatırlamıyorsam Murray'nin de ortalama.
Murray'nin average'ı an itibariyle yirmi iki nokta üç. Keza Murray yirmi iki bire yirmi iki nokta üçe gittiğini görmedim.
Gene
Pahalı gitti.
ben gitmemesi lazım zaten. otuzdan aşağı gitmemesi lazım. Bence getireceği değer de o seviyede olur. Üçüncü isim Okongwu. Yine e, top yüz geri sayımımızda, countdown'umuzda detaylı olarak bahsetmiştik.
altı buçuk dolarlık bir average'e sahip.
on beşten aşağı ya, galiba bizde de on üçten falan gitti.
on bir on iki on üç civarı gitti yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen. E, ben hani koyacağı değer, hani sen hep e, bir dolar karşılığı vereceği faydadan bahsedersin özellikle auction'dan bahsederken. Ben vereceği değerin bunun altı doların çok üstünde olacağını düşünüyorum. O yüzden e, üçüncü isim Okongwu.
Özellikle devamlılığı sorunlu olan bir Porzingis'in backup'ı iken.
Dört, tabii ki, tabii ki bir de öyle bir durum var. Dördüncü isim Sochan. Özellikle Wemby'yi alan e, isimler için Sochan bence değerli olacak. Şu açıdan e, Sochan ben bu sene o point guard oynatılma saçmalığından çıkacağını düşünüyorum.
E, dolayısıyla e, aslında çok versatile bir oyuncu. Yani rebound yapar, asist yapar, stocks da sağlar eğer biraz günündeyse. Yüzdelerde biraz tabii sıkıntı yaşayabilir. Top kaybına teşne bir oyuncudur. Ama e, şu anda harcayacağınız dolar karşılığında alacağınız e, katkı hani yerden herhangi bir free agent almaktan daha faydalı olacaktır şu an.
bir dolara gidiyor zaten. bir nokta bir dolar. Bu bir dolar demek.
Yani evet, bu free, free agent e, fiyatı aslında.
Hı.
E, bence havuzdan bırakıp sonradan çekmeyi beklemeden önceden takımınıza eğer setup'ı da uygunsa alıp belki beş altı dolarlık, belki daha fazlalık fayda sağlayabileceğiniz bir oyuncu bence.
Kısa soru. Hangi setup? İki cümle.
Aa, field goal'u ve turnover'ı tolere edebileceğiniz. Çünkü diğer kalan tüm kategorilerde e, size katkı sağlayabilecek bir oyuncu. bir dolar üzerinde söylüyorum şimdi.
bir dolar tabii, bir dolar yani.
Bunu söyleyince evet, hani game changer seviyesinde söylemiyorum.
Hani ederi kadar yani. <laughs> Aynen buyur.
Yani aynen. Aa, dördü söyledik. Beşinci oyuncu TaylorHendricks.
beş.
Aa, Fibula'yı kırdıktan sonra aslında inanılmaz bir potansiyel vaat ediyordu. Aa, o görüntüyü hatırlayanlar şu an adını andığında bile tüyleri diken diken olmuş olabilir o kırıldığı an.
Ve ben draft etmiştim.
Evet. Hatırlıyorum, sen yüksektin hatta.
Evet.
Yani e, plan olarak da.
Hı hı.
Ben evet bir yıl kaybetti ama o yüksek olduğunun şeyi tekrar göstereceğini düşünüyorum bir önceki seneden. O yüzden yine şu anda hani yok parasına alınabilecek oyunculardan bir tanesi.
bir dolar.
A- Atılacak bir zar yani. Yani çok bir şey kaybetmezsiniz.
bir dolar veriyorsun, kaç dolar alıyorsun?
En fazla yere atarsınız.
Hendricks'te.
Yani upside'da yedi sekiz dolar katkı alabilirsin.
bire yedi kim veriyor ya?
Bence güzel ticaret.
Hangi yatırım, yatırım enstrümanı veriyor bire yedi?
Kim? Bizim Mustafa bazı enstrümanlarda kazanıyor ama şu anda söyleyemiyoruz burada. Ee, bir sonraki oyuncu e, çokça bahsettik. Hatta çok uzun bahsettik. StephenCurry. Ee, kırklarda yanlış hatırlamıyorsam şu anda görünen ortalama. Ee, ben ellilik katkı vereceğine yüzde doksan eminim. Eğer hani patlarsak bu sene e, işte bizim yayın hayatımızın ilk yılı.
kırk bir nokta iki.
Evet, ben ellilik katkı alacağımızı düşünüyorum. Burada özellikle enflasyondan bahsetmiştik bir önceki e, geri sayımda son onla bir arasında. Çünkü işte Haliburton gitti, Tatum gitti, Lillard gitti. Parayı harcayabileceğiniz oyuncu sayısı zaten azaldı. Ama size birinci tur katkısı verecek oyuncu sayısı da azaldı eş zamanlı olarak. Ben Curry'nin o oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum ve kırk doların kırk, kırk dolar alan çok ucuz almıştır bence Curry'i.
Kesinlikle.
E, sen bedavaya aldın.
otuz sekiz aldım hocam.
Yani yer, yerde, yani yerden free agent'tan alsan bu kadar olurdu bence.
<laughs> Ama Keeper League.
Ee, evet, Keeper League.
Yani oradaki yaşın da evet.
Değeri azalacak. Evet, değeri yıllar geçtikçe azalacak.
Hiçbir standart ligimde de kırk ikiden aşağı gitmedi bu arada.
Ee, ben yani biriyle yarışıyor olsam kırk beş kırk altı çıkarım.
Gidersin. Tabii.
Aynen.
Bir sonraki isim yine detaylı konuşmuştuk. AustinReaves. Ee, özellikle LeBron'un da bir ay olmadığı bir senaryoda değerinin yukarı çıkması gerektiğini düşünüyorum. Şu an otuzlardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yine ondan ödediğiniz paradan daha fazla katkı vereceğiz. Hele ki ilk iki ayda ve o iki ayı güzel tutturursa ve Lakers yalpalamazsa daha da fazla katkı vereceğini düşünüyorum.
on sekiz nokta altı dolar, yirmi beş otuz
yirmi beş otuz bence de yirmi beş otuz.
Draft'ta da özellikle takımda Don, Doncic veya LeBron varsa yirmi beşe çıkarım zaten.
Hemen. Hemen.
Hani oradan bire bire geliyor fayda biraz ama ama sonuçta Doncic gitti an o veya LeBron gitti an o fayda yine artacak.
yirmi beşten başlarsın hatta. Tabii. Tabii. Aynen. Sondan üçüncü oyuncum e, Herb. Yani HerbJones, ben zaten hani bunun yine bahsetmiştik. Aslında e, Murphy'den bahsederken, Trey Murphy'den bahsederken konuşmuştuk. İlk başta çıkış yapan Herb Jones'tu aslında.
Aynen öyle.
Ve savunma istatistiklerinde oldukça e, katkı veriyordu. Hücumunu çok şekillendiremedi Trey Murphy gibi. Ama e, şu anki maliyetini düşündüğümüz zaman e, getireceği
üç dolar.
yani üç, üç dolara Herb Jones'a verin, on beş dolarlık bile katkı alabilirsiniz bence.
Kesinlikle oransal olarak en yükseklerden biri.
Bence de. Bir diğeri DesmondBane. Aslında Countdown'da oldukça e, hani Staj'da bahsettik. Herkesin zaten gözünü kestirdiği oyunculardan bir tanesiydi. Ama ben average price'a baktığımda yine çok e, denk, yani yirmi diyelim.
on dokuz buçuk.
E, otuz dolarlık katkı alıp çok rahat alabilirsiniz Desmond Bane'den.
Hele üçlüye ihtiyacın varsa, bir asiste ihtiyacın varsa yirmi beşi bile görürsün yani.
Aynen öyle. Aynen ve yüzdeyi boz, bozamayacak bir durumdaysan.
Aynen öyle.
F G'ni bozamayacak bir durumdaysan. Son oyuncum da GraysonAllen. Ee, Phoenix'in guardsız rotasyonundan bahsettik. Ee, Devin Booker'ın oyun kurucu, hani score first'ten e, main distributor hale, ana yönlendirici hale geldiği versiyondan konuştuk. Hani GraysonAllen kalkıp size yedi asist yapacak bir oyuncu değil. Ama eğer Phoenix biraz ciddi oynayacaksa ve sahaya sertlik getirmek isteyecekse, ki Jalen Green takımınızdayken bunu daha çok isteyeceksinizdir diye düşünüyorum. İkinci beşte özellikle. O yüzden GraysonAllen'ın hani işte Bradley Beal'dan e, işte, işte hani o guard rotasyonu vardı ya çok dolu. Eric Bledsoe'lar vardı, <clears throat> Bradley Beal'lar vardı.
Hı hı.
Oralardan survive etmiş bir oyuncu olarak e, koç yönetiminin biraz daha güvenini ya da takım yönetiminin güvenini aldığını düşünüyorum ve bu sene e, yirmi beş dakikaları bulacağını düşünüyorum ortalamada.
Oo.
O yüzden hani iki, yani sixth man olacak. Phoenix'in altıncı adamı olacak diye düşünüyorum. O yüzden o da bir dolardı galiba.
bir dolar yani hiçbir draftta seçildiğini görmedim.
Bir küsur, Aynen.
Hı.
O yüzden ben hani atılacak bir zar olduğunu, belki dört beş dolarlık, belki biraz daha fazlalık, özellikle Stokes eklediği zamanlar, steal yapabildiği zamanlar daha düzenli katkı sağlayabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hani belki sezon başlamadan kimse almayacak takımda ama sezon başladıktan sonra eğer benim öngörüm doğru olur ve altıncı adam olarak yirmi beş dakikalar aldığını görürsek o zaman herkes muhtemelen almak için sıraya girecektir.
GraysonAllen en spekülatif rating getirecek seçimin oldu. Biraz da şey gibi oldu. Dünya Kupası'na geçtiğimiz Mehmet Demirkol'a Japonya.
Japonya.
<laughs> Tuttu ama. <laughs> Grayson Allen'ı da bir sıkıştıralım.
Belki bu da tutar.
<laughs> Şakası bir yana. Oynadı mı seksen, renk seksen doksan rahat görebilen bir adam zaten.
Hı hı.
Şimdi benim listeme geçeyim. Benim ilk sıramda ChristianBraun var. Hatta ben şöyle gireyim olaya. ChristianBraun bir dolar maliyeti başına en çok katkı getiren oyuncu olacak bence. Tüm beş yüz dört yüz elli oyuncu arasında.
Bu yeni rotasyonda da mı böyle olacağını düşünüyorsun?
Yeni rotasyonda da böyle olacak bence. Hatta geçen seneye göre daha da artacak değeri. bir dolar başına en çok değer getiren oyuncu olacak ChristianBraun.
Enteresan.
Kesinlikle kaçırmayın. Hele average altı nokta bir gibi bir fiyat. Ben dokuzu aldım. Hala kelepir. on beşte verirdim. DeMar DeRozan. DeMar DeRozan'dan bahsederken şöyle bir cümle kurmuştuk. Bu adam her sene bir önceki seneye göre X renk düşüyor. Her sene de aynı topu oynuyor. Yakın topu oynuyor. E yine aynen severim göz ağrılarından.
Senin göz ağrılarında.
Yine DeMar DeRozan düştü. Average'ı on nokta dörde düştü. Geçen sene on beşlerdeydi.
Hı hı.
Ben iki ligde aldım şimdiye kadar. Birinde on beşe, birinde on yediye aldım.
Hı hı.
DeMar DeRozan'ın da output'u bir yirmi beşlik bir output, yirmi dörtlük bir output net beklerim DeRozan'dan. JarrettAllen kesinlikle e, o da underrated oyunculardan. Average'ı on dörde gidiyor. on dörde gittiğini görmedim. Şimdiye kadar on beşe yirmi ikiye gitti.
Hı hı.
Ee, ondan da en az bir yirmi yirmi beşlik bir output bekliyorum.
yirmi yirmi ideali gibi.
Hani yirmiye de çıkılır Jarrett Allen'de. Hele takıma, takımda Harden gibi bir oyuncu varsa, Trae Young gibi bir oyuncu varsa o saha içi isabet yüzdesi istatistiğini biraz olsun dengelemek için.
Hı hı.
Çünkü şöyle bir oyuncu. Hani bazen bir hafta yirmi sayıyla geçiriyor ya abi. E nasıl bu adam yirmi sayıyla geçiriyor? onda sekiz F G atıyor, kırkta otuz iki ile çıkıyor haftada.
Tabii. yüzde yetmiş, yüzde yetmiş gibi bir F G'si var aynen.
Yani bu inanılmaz bir şey. Bu, aynen. Tabii tabii bu inanılmaz bir şey. Öyle bir oyuncu. Şimdi demin Christian Braun'a dediğimin listedeki birinci sıraya koyduğum listedekinin ikincisi geliyor. PaytonPritchard. Dolar başına çıktı da en iyi olacak. İki senedir hem sahada hem fantezide acayip yükseliyor. Bu sene de ortalaması on bir buçuk. Ben on bir aldım bir tane. Bir yerde de dokuza gitti.
Hı hı.
Orada çünkü insanlar parası kalmamış o bir tane dokuza giden yerde.
Hı hı.
Pritchard'da da çok rahat on beş on altıyı görürüm. Kısa katkısı lazımsa abartmıyorum. Kendi özelimde ben zaten e, inandığıma gitmeyi severim. yirmi bile veririm Payton Pritchard'a.
Sen çok yükseksin.
Tabii tabii. Sen o kadar değilsin Pritchard'a.
yirmi beş beklemiyorum ben, sen bekliyorsun mesela.
Eyvallah.
yirmi beşlik katkı.
Ya, tabii bekliyorum. Bir diğer oyuncu Shai Gilgeous-Alexander, yapma ya <laughs> diyen olabilir.
Hı hı.
Shai Gilgeous'a şöyle bağlayacağım.
Yok Nikola Jokic.
Big Three diye bahsettiğimiz Wembanyama, Nikola Jokic ve Shai Gilgeous-Alexander arasında dolar başına getirisi en yüksek olan Shai Gilgeous-Alexander.
Bir de ucuz, o üçü arasında en ucuz o galiba şu an.
Aynen. Gilgeous'un, Shai Gilgeous-Alexander'ın yetmiş sekiz, Wemby'nin seksen iki, Jokic'in doksan beş. Wemby zaten birebir olsa ee, şaşıracağım ben bu sene.
Hı hı.
Birebir. seksen ikiye seksen iki olsa.
Hı hı.
Jokic seksen altıya doksan altı gibi getiriyor. Shai da yetmiş sekize doksan iki gibi getiriyor benim nezdimde.
Hı hı.
Yani o yüzden bu üçlü arasında ben her zaman Cat'te de ikinci sıradan Shai Gilgeous'a gidilmesini öneririm.
Hı hı.
Bir diğer oyuncumuz Isaiah Hartenstein. Geçen sene sakat girmişti. O sıra atanlar çok üzüldü, beklemeyenler çok üzüldü. Müthiş bitirdi sezonu. Yani Chet Holmgren'in de bu sene sürekli oynamayacağını düşünürsek. Isaiah Hartenstein'ın da sahada çok iyi bir oyuncu olduğunu düşünürsek yedi nokta bir average, blok yapan, steal yapan, yeri gelip dört buçuk asist ortalamasıyla haftaya geçiren bir oyuncu için çok iyi.
Asist de yapar.
O yüzden Hartenstein'da yedi nokta bire buyur.
Şunu şunu ekleyeyim.
Hı hı.
Ee, katılıyorum sana. Bir de şöyle bir şey var. Normal sezonda Hartenstein'in beşleri daha çok kullandılar zaten.
Aynen öyle. Hı hı.
Fantezide normal sezon oyunu.
Aynen öyle.
Hani playoff'larda Hartenstein oynamaması sizin hiçbir şekilde olumsuz etkilememeli. Belki bu fiyatlarda onun da etkisi vardır.
Hı hı. Aynen öyle. Kesinlikle haklısın. O yüzden Hartenstein yedi nokta birde bedava. Dün ona aldım. Onu, onu da belirteyim. MylesTurner yirmi iki dolar. Miles'ta dolar başına bir dolar başına çok çıktı beklemiyorum ama yirmi iki de beklemiyorum. yirmi beş otuz bekliyorum. Miles'a bu sene güvenenlerdeniz.
Hı hı.
Şafak'la birlikte zaten bahsettik. Miles'ta e, dün on dokuza gitti. Keeper'da yirmi bire yirmi ikiye gitmişti galiba. O tarz bir şeye gitmişti.
Galiba yirmi ikiye gitti galiba.
Yani bu civarlara gidiyor. Bu civarlardan alınır. Ama bir Brown kadar, bir Pritchard kadar, bir Jarrett Allen kadar e, yüksek değilim dolar başına.
Yüksek değilsin.
Çıktı da.
Hı hı.
O
Fiyatı çünkü yirmileri geçtiği için halihazırda.
aynen öyle. O G Anunoby bu rahat bitiriyor zaten. O G Anunoby yani renk otuza giriyor, kırk giriyor. Rahat bir oyuncu. Steal'ını yapıyor. Stocks oranları yüksek. Bir de yüzleri şut soktu mu hafta. Hop renk yirmi beş bir adamdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Bazı haftalar renk üç yüzde geçebiliyor ama o da <laughs> onun kusuru olsun. O G Anunoby'de on üç nokta ikilik bir average var. on beş yirmi arası değer getirir yani. Bire birden fazla getirir. on beş veririm ama yirmi vermem. Öyle değil. O G Anunoby on beş veririm.
Hı hı.
KyshawnGeorge benim olduğum draftlarda seçiliyor. Ben seçiyorum çünkü. <laughs> <laughs> O da bir dolara gidiyor. Ve ee, o da freak oyunculardan. Fazla farklı bir blok katkısı var. Hep asist yapabiliyor. Her şeyin ötesinde yetenekli bir basketbolcu.
Bir de şöyle bir şey var.
Hı?
Bilal Coulibaly yok. Alex Sarr ne zaman tam randıman alacak bilmiyoruz.
Sakat.
Keşan şu an oradaki tek hazır oyuncu gibi.
Aynen öyle. Bilal Coulibaly balonu da patladı artık. Hani öyle bir artık bir şeyimiz yok. Bilal Coulibaly balonu patlamıştır. <laughs> Benim de KyshawnGeorge'dan sonra son, son önerim Cam Johnson. Cam Johnson da DeRozan vari bir oyuncu.
Hı hı.
Altlardan gider, altıdan, yediden, beşten gider iyi olduğunda. Ama her zaman daha iyi bir katkı verir. Average'ından daha iyi bir katkı verir. Ve bu sene Jokic'in yanında oynayacak. Jokic gibi insanları milyoner eden birinin yanında Cam Johnson da hem fantezide sizi milyoner etmemesi hem de kendinin milyoner olmaması için bir sebep yok. altı nokta dört average çok iyi. Daha hiçbir draftımda alamadım. Ama gözüm hep var. Gözüm hep var diyeyim. Hı hı.
Yani Jokic'ten en çok nemalanacak oyuncuların başına geliyor. Bunu da söylemiştik zaten biz Countdown'da.
Hı hı. Hı hı. Aynen öyle. Şimdi diğer bir konumuza geçelim oyuncularımızı paylaştıktan sonra. Auction yeni yeni popülerleşen bir draft olduğundan dolayı. Auction biraz cat gibi mentalitesi olan bir yer değil. Çünkü Auction'da aynen yani Snake gibi normal standart draft gibi mentalitesi olan bir yer değil.
Sinek gibi.
Çünkü Auction'da mesela bir oyuncu ucuza bırakmamaya çalışırken ve mesela gerçekten ucuza gitmemesi gereken ama diğer G M'lerin belki de farkında olmadığı bir oyuncuya sen gerçekten almak isteyen biriyle mücadeleye girdiğin an sende patlayabiliyor. Ona göre tüm komplar bozulabiliyor. İstemediğin oyun, istediğin oyunculara da overpay olabiliyorsun. Fazla ödeme yapabiliyorsun. Ama overpay olduğun bir oyuncuyu başka daha ederinden aza aldığını düşündüğün bir oyuncuyla dengeleyebiliyorsun. Ama kafandaki kurduğun kompu auction'a tamamlamak gerçekten çok zor. Kafanda S G'li komp kuruyorsun. E bakıyorsun Aykut almış doksan iki dolara.
Hı hı.
Ee, S G kompunu direkt iptal ediyorsun sonra.
Hadi baştan başlıyoruz.
Hadi baştan başlıyorsun. E, Aykut da doksan iki almak istemiyor. O drafttan sonra konuştuğumuzda mesela ligde ne konuştuk? Anket açtım. En memnun olmadığınız pickiniz. S G'den kim memnun olmaz? Öyle bir şey yok. Ama doksan ikilik S G'den o kadar memnun olamayabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
İşte orada betler benzer atıyor. Mentalite gidiyor. Ya doksan iki dolar çok verdim. Teklif de veremiyorum şu an. Hadi bir tanesi de arttırırken oradan da patlıyorum derken benim önerim şu. Kendine e, takımınızda gerçekten istemediğiniz ama ucuza giden oyunculara, ucuza gittiğini düşündüğünüz oyunculara Çok fazla gitmeyin. Şöyle gitmeyin. Ucuza bırakmayın ama average'ine yakın noktalarda bırakın çünkü sizin tamamen kafanızdaki kompozisyonu bozabiliyor.
Hı hı.
Ama istediğiniz oyuncularda da her zaman, örneğin ben şöyle ilerliyorum. Direkt kendimden örnek verip sonra sözü sana vereyim. İlk iki tur oyuncusunda asla turnover'a bakmadım bu sene.
Hı hı.
Asla bakmadım turnover'a. Dün Trae Young'lı takım kurdum. Son standings'te turnover'da birinciydim. Trae Young olmasına rağmen takımda. Neden? Çünkü e, ben orada o sıra turnover'ı eleyerek sekiz cat olarak adam almaya başladım. Ve sekiz cat olarak almaya başladığım adam. Örneğin dokuz cat'te average'ı on iken ben ona on iki verebiliyorum. Ve bu beni daha da rahatlatıyor.
Hı hı. Giannis'te de konuşmuştuk aslında bunu.
Yani özelinde böyle bir durum var. Sen nasıl yönetiyorsun bu mentali auction'da?
Şöyle aslında giriş yaptığın yerden hareketle söyleyeyim. Mesela benim için Snake'le Auction'ın en büyük farkı hani Snake'te önüne bir sıra geliyor. Almak istediğin oyuncuyu seçiyorsun ve mevzu bitiyor. Auction'da almak istemediğin oyuncuya da teklif verebilirsin.
Aynen.
Ha bunun senin söylediğin gibi bazen dezavantajı elinde patlayabilir.
Tabii.
Bazen alıcısı olduğunu düşündüğün, yarıştığın bir oyuncunun daha fazla para, çünkü birisinin para harcaması senin istediğin oyuncuya daha çok paran kalması demek.
Aynen öyle. Onun da keyfi paha biçilemez. <laughs> Aynen.
Bambaşka bir şey. Aynen. Yani aslında e, iki ucu keskin bıçak. E, bir tarafı seni kesebilir. O oyuncu elinde kalabilir istemediğin oyuncu. Mesela senin Scottie Barnes gibi söyleyebiliriz.
Scottie Barnes gibi. Aynen. Hı hı.
E, diğer ucu da mesela sen Curry'i otuz dokuza aldın.
Aynen.
İmkansız bir şey bu aslında bakarsan.
Evet.
Yani auction'ın kendi evet işte milletin parası gitmeye başlamıştı artık.
Çünkü Curry bir de biraz geç sunuldu. Aynen.
Curry lüks gelmeye başladı o noktada. Bence ha ben ne yapıyorum? Ben genelde e, önerirken kendi alacağım oyuncuları önermiyorum.
Evet.
Ama tabii ki bu öneriyi yaparken de işte çok yüksekten girmiyorum ya da hani çok böyle bir dolarlık oyuncuda da girmiyorum tabii ki. E, ama e, benim istediğim oyunculara oyuncuları birinin e, öne çıkarmasını ve belli bir noktaya kadar fiyatın olgunlaşmasını bekliyorum.
Hı hı.
Mesela ben e, de bu sene istediğimden işte Wemby'yi aldım doksan bire. Ben çıkmak istemiyordum.
doksan iki değil mi?
doksan yok S G A doksan iki, ben doksan bir aldım sanki.
iki iki. İkisi de doksan iki, yok işte doksan altı sanki. Neyse önemi yok. Aynen.
Bir dolar fark ediyor. Ben doksan bir aldım diye hatırlıyorum ama doksan iki de olabilir.
Aha, doğru doğru doğru. Doğru. Buyur Şafak, Wemby doksan bir.
Wemby'yi beklediğimden daha fazla verdim aslında. Bu auction içerisinden çok da kestiremeyeceğin şeylerden bir tanesi. Ben auction'a başlarken kendi kafamda Wemby'ye vereceğim seksen seksen iki civarıyken Wemby erken önerildiği için ve benim alacaklar listemde olan ama başkasının önerdiği bir oyuncu olduğu için daha erken girdim ve başka bir strateji değiştirdim. Aslında asıl aklımdaki o Big Three'den asıl aklımdaki olan isim Wemby değildi.
Hı hı.
Ee, biraz beklentilerinizi ayarlamanız lazım.
Hı hı.
Biraz da istemediğiniz oyunculara da teklif verebilmeniz lazım.
Evet.
Ki günün sonunda belki birinci elden değil ama üçüncü, dördüncü elden ya da tur mantığıyla söylersek ilk üç turdan seçmeyeceğiniz ama beşinci, altıncı turda seçmek istediğiniz oyuncuları böyle çok ucuza kelepir alabilmek için bazen senin çokça yaptığın gibi fiyat yükseltmek adına e, istemediğimiz, takımımızda almayı düşünmediğimiz oyunculara da teklif vermeniz gerekebilir. Belki auction'ın en büyük farkı Snake'ten dediğim gibi almak istemediğin oyuncuya da teklif vermek.
Hı hı. Aynen öyle. Çok iyi açıkladım. Adamın nabzını anlayacaksın. Bir de ne kadar istekli onu anlayacaksın. Adamın kimleri aldığına bakacaksın.
Aynen.
Adamın her zaman maksimum önerebileceği ekrana bakacaksın. Maksimumları yazıyor orada solda. Ona bakacaksın.
Hı hı.
Ve de işler bir dolarlara kalmışken ve bazı kişilerde bir dolardan fazla para varken onlara para harcatmaya bakacaksın. Kendi bir dolarını direkt orada vermeyeceksin. Bu da çok önemli.
Bir de sen söyledin.
Hı hı.
Seninle beraber fiyat yükselten oyuncunun takımındaki C'nin takımındaki oyunculara bakman lazım.
Aynen.
Mesela Aykut,
Oradan anlarsın acaba fiyat mı yükseltiyor, gerçekten mi istiyor?
ben Wemby'yi aldıktan sonra otuz dokuza gitti Derrick White bizde.
Hı hı. Evet.
Neden? Çünkü ben otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç yükseltiyordum sürekli. Aykut bende Wemby olduğu için o kelepçeyi yapmamı istemediğinden otuz yiğitlik yaptı.
Evet. Yiğitlik yaptı. Ligin namusunu kurtar.
Ligin, ligin, <laughs> ligin kaderini değiştirdi ve otuz dokuza çıktı. Bu da bir stratejidir mesela.
<laughs> Aynen öyle. Auction Draft'ta da mentaliteyi böyle açıklayabiliriz. Sorularınız olursa her zaman bekliyoruz. Bağlantı kopması için tekrar kusura bakmayın. Bunu affettirmek için aklıma şu an bir fikir geldi. Aykut Maykut da demişken. Şafak senden daha iyi G M duyana kadar sus.
<laughs>
<laughs> Başlıyorum. Uğur Onat Kocabağ.
Geç.
Oğlum mimikli sus. Uğur Onat Kocabağ.
Dayanamıyorum.
<laughs> Hadi. Aykut Şeker. Mustafa Cankat Gür. Mamba Mert. Tolga. Burhan. Koray. Anıl.
Boyun fıtığı oldum kardeşim.
<laughs> Fırat. Ya burada şey demen lazım. Ya onunla eşitiz. <laughs> Onunla eşit olabiliriz.
Yani gö- gönlümde sana verdiğim payeler çok yüksek.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
O yüzden şu an eee, bu evet hayır oyunumuza boyun ağrılarımla böyle cevap vermek istedim.
Geçmiş olsun kardeşim sana da. Çok güzel bir oyundu. Yorumlarınızı, like'larınızı, aboneliklerinizi, liglerinizde paylaşmalarınızı. Her ama her takas sorunuzu bekliyoruz. Bizim takas sorusu cevaplamak kadar sevdiğimiz bir şey yok. Hepsini yorumlarda bulabilirsiniz.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hoşça kal.